Hepinize selam olsun dost. Arkadaşlar bugün efsaneviden efsaneviden nasıl Leon çıkarılır? Lan dur. Bedava, hayır hayır. Efsaneviden Efsaneviden Evet arkadaşlar, söyle.
Merhaba arkadaşlar. Efso taktiği vereceğim. Vermeden önce lütfen abone ol. Bu pazartesiye kadar dört bin abone olmaya çalışıyorum. Tıkla. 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 Tıkla.
Hayır, on değil. Efsaneviden nasıl Leon çıkarırsın? Hayır hayır, nasıl çıkaracaksın? Anasını satayım. Nasıl çıkaracaksın onu söyle. He. Onu demiyorum, nasıl çıkaracaksın? Herkese selam arkadaşlar. Uzun zaman sonra bir karakter çık. Oğlum üç yıl önce lan Brawl Stars. Her neyse arkadaşlar, ben kendi taktiğimi uygulayacağım. <coughs> Ay, Ayaz'ın taktiğini şimdi izleyin. Leon çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Bakın efsanevimiz. Burada gördüğünüz gibi. Şöyle Leon'umuzu buluyoruz. Buradan değil. Sakın. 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 Buradan. Nerede Leon? Leon. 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 Allah'ım inşallah Leon çıkar. Leon. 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 Bu ne lan? Leon nerede? Leon. Leon. Leon çıkmadı. Leon çıkmadı arkadaşlar. Sıçtık. Arkadaşlar harbi Leon çıkmadı. Özür dilerim, ben çıkar diye düşünüyordum. Kostümler de bok gibi.
Bir dakika. Nasıl? Allah Allah. Her neyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar yine dolandırıldık. Bay bay YouTube.